Baban mı?
Tamam. Tamam, sakin. İstop et abi arabayı.
Abi sen
Ehliyetsiz olduğu belirlenen MKY yönetimindeki 67 NC 691 plakalı otomobil Şahin Tepesi istikametinden 79. Cadde istikametine seyir halindeyken kontrolden çıkarak yolun karşısına geçerek aydınlatma direğine çarptı. Kazada otomobil sürücüsü MKY ve yanında bulunan TAŞ yaralandı.
Ben poşeti de getireyim, dur bekle.
Abi sen geçmiş olsun. Senin herhangi bir sıkıntın var.
Vatandaşların yardımıyla otomobilden çıkartılan yaralılar olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı.
Kaporta yiyecek desek yaptırabilecek gücü şu anda yok zaten.
Ya şimdi sanayide herhangi bir yere çeksek arabada şey kalmaz. Yok şey kalmaz. Efendim?
Kaportanın anladığım bir şey değil, ben yapamam.
Neredesin? Yaklaştın mı? 5 numaralı bir evin karşısında bir araba.
Kapalladı yüzünden gaza Mustafa Kadir Yılmaz.